Bugün burada 21 Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü dolayısıyla Down sendromuna dikkat çekmek, farkındalık oluşturmak ve sizlerle kaynaşmak için toplanmış bulunmaktayız. En basit tanımıyla Down sendromu, çocuğunuzun vücudundaki hücrelerin 46 yerine fazladan bir kromozoma, yani 47 kromozoma sahip olmasıdır. Down sendromu bir hastalık değil, genetik bir farklılıktır. Down sendromlu çocukların fiziksel görünümü diğer çocuklardan biraz farklı olabilir. Fakat unutmayın ki bazı çocukların sarı saçlı, bazılarının mavi gözlü olması gibi sizin çocuğunuzun da Down sendromlu olması genetik bir farklılıktır. Dolayısıyla bir tedavi söz konusu değildir. Birleşmiş Milletler'in 10 Kasım 2011 tarihli kararı ile 21 Mart Dünya Down Sendromu Günü olarak tanınmıştır. Farkındalığın 21 Mart gününde olmasının nedeni ise 21. kromozomun 2 tane yerine 3 tane olması takvimlerde 21 ve 3 rakamını özel kılıyor ve 21 Mart Dünya Sendromu Farkındalık Günü olarak kutlanıyor. Yaklaşık olarak her 900 ile her 800 ile 900 doğumda bir rastlanmaktadır. Dünya genelinde 60 milyon, 6 milyon, Türkiye'de ise rakamların kesin olmaması nedeniyle 100 bin civarı insanın bu genetik farklılığı taşıdığı tahmin ediliyor. Down sendromlar sizden bir şey istemiyor, sadece onları görmezden gelmeyin, bu hayatı ortak yaşadığımızı unutmayın. Haydi gelin, uzatın elinizi, tutun elimizi. Kapatın gözlerinizi, sevgiyi, saygıyı, kaynaşmayı, nefes almayı beraber hissedelim. Unutmayın, bu hayatta biz de varız.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, birlik olsa, uzakta sonsuza.